Gelsin hele. Nedir kafana takılan söyle.
Beyim biz bu işi ne de ederiz?
Eldeki hamleler Görklü Han'a üstün gelmeye yetmez. Şimdilik Görklü Han'ı yenmeye yetmiyor. O vakit biz de yolu değiştireceğiz. Madem ki, madem ki hamlesini büyütür, o vakit biz de kavgayı büyüteceğiz. Kavgayı büyütenin ardında kim olursa olsun önemi yok. Ama savaşı biz kazanacağız. O lafı da Orhan'ın onun eline koyacak değilim.
Beyim, onlara itimat edecek miyiz?
Gayrı bunları geçtik Orhan. Ölüm kalım savaşındayız. Gözümüz her daim üzerlerinde olacak. İhanet edenlerin her şeyini alacağız.
Peki beyim, onlar bize itimat edecek mi?
Ha. Edecekler. Başka bir çareleri kalmayacak. Başka bir çareleri kalmayacak.
Osman neden bizimle görüşmek istedi?
Korkma Tekur Valentin. Ordum Kızıldağ eteklerinde bekliyor. Kiti askerleri her şey hazır. Onu burada yok ederiz.
Geliyorlar!
Bizi buraya prensesi vermek için çağırdığını sanıyordum. Prensesi görmüyorum.
Prensesi vermeyeceğim.
Sen bize tuzak mı kurdun Osman Bey?
Tuzak mı? Eğer ki sizin kötülüğünüzü isteseydim, prensesi Moğol'a verirdim.
Osman Bey, şunu iyi bil. Ordum yakın mevkide beklemekte. Sakın bize bir oyun oynamaya kalkmayasın.
Ordum yakında dersin ha. Beni tehdit mi edersin?
Buraya sizinle konuşmaya geldim. Sizleri vurmaya, sizleri öldürmeye değil. Evvela şunları alasınız. Orhan.
Bu ne?
Bunlar kalelerimizi ele geçirme çizimleri. Bu nasıl olur?
Sizi imparator sattı. Sizleri yok etmek için Moğol'a yalnızca prensesi vermek değil, kalelerinizi de vaat eder. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldunuz. Ama hala farkında değilsiniz.
Ben kalemi ve ailemi Moğol'a teslim etmem.
Sen değil, İmparator etti bile.
Bizi bu sahte belgelerle mi kandıracağını umuyorsun?
İmparator bizi asla satmaz.
Arkanda tek bir Türk beyi bile kalmadığını duymuştum. Herkes sana sırtını dönmüş. Çaresizlikten düşmanını yanına almayı umuyorsun. Ben böyle bir Osman'a acımam. Osman!
Tekfur! Ben buraya seninle konuşmaya geldim derim. Ama sen kendini öldürtmek için uğraşırsın. Sakın ha benim sabrımı zorlamayasın.
Şimdi bunlar bizleri geçtikten sonra kalelerinizi, hisarlarınızı almak için her türlü hamleleri hazırdır. Siz hala kalkmış bana pusat sallarsınız. Ya benimle yürüyeceksiniz ya da bizden sonra ahvalinizin ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Başka bir şansınız yok. Senin de tekfur. O belgeler, o tamgalar hepsi gerçek. Alın. Soruşturabilirsiniz. Alelacele de cevap vermek zorunda değilsiniz. Ama sen tekfur. İlk ve son uyarışım. Sakın ha bir daha hata yapmayasın. Şunu unutmayasınız. Burada çaresiz olan ben değilim. Sizlersiniz.
Efendim, birliklerden haber var.
Söyle!
Moğollar saldırmış.
Kim saldırmış?
Görklü Han'ın komutanı Karacelasun.
Demek şimdiden başladılar ha.
Osman Bey doğru söylüyor.
Moğol'un bize saldıracağını söylüyorsun. Ve hemen saldırıyorlar. Buna nasıl inanalım Osman Bey?
Nicedir bana saldıran, benim ahalime zulmeden, Karacelasun'la benim işbirliği halinde olduğumu mu dersiniz? Ha? İlhanlı'yla Bizans anlaşma sağladı. Ve bunun bedelini size ödetecekler. Ya benim söylediklerimi dinleyeceksiniz ya da sizleri kaderinize terk edeceğim.
Askerler! Tamam Osman Bey. Bizden ne istiyorsun?
Birlik, sadakat ve vergi.
Ne vergisi Osman Bey?
Yeri geldiğinde Ali Selçuk'a, yeri geldiğinde İlhanlı'ya verdiğiniz vergiyi bundan gayrı bana vereceksiniz.
Sen kimsin ki Osman?
Sizi Moğol'un gazabından koruyan devlet benim. Çarktan gelen bütün zulme bu vakte kadar ben karşı koydum. İlhanlı'ya, Bizans'a gösterdiğiniz hürmeti bundan gayrı bize göstereceksiniz.
Ben de sizin ahalinizi koruyacağım. Bu vakte kadar koruduğum gibi. Şimdi kararınızı bildiresiniz. Şunu unutmayasınız. Bizans devleti size sırt döndü. Hala var olmak istiyorsanız o vakit Türk'ün devleti sizi himayesi altında tutacaktır. Kararı bizden yana olanı akşam Yenişehir'de soframa beklerim. Selametle.